Balıkesir Ayvalık Ada Emlak Sarımsaklı'dan herkese merhabalar. Bugün Mutluköy'deyiz. Mükemmel bir zeytinlik. İçerisinde de bu şekilde bir bungalov var. E, manzarasını tarif etmem imkansız diyebilirim size. E, çünkü Sarımsaklı'dan şöyle döneyim. Dikili'ye kadar açık havada, bugün hava biraz puslu. Dikili'ye kadar muhteşem bir panoramik manzaraya sahip bu zeytinliğimiz. iki bin yedi yüz metrekare zeytin alanımız var. Buradan başlıyor. Şu şekilde ben size sınırın başından göstermek istedim. Şöyle şu aşağıdaki çam ağaçlarının oraya kadar devam ediyor. Bakın şurada çok güzel bir tane de e, fırın var. Şöyle birazcık inelim. Şu aşağıdaki görmüş olduğunuz çalıların oraya kadar şöyle geliyor. Şu çamlar yine sınırı belirliyor. Şunlar yine sınırı belirliyor. Bu şekilde iki bin yedi yüz metrekare içerisinde zeytin ağaçları var. Şöyle dönüyorum. Böyle cumbalı bir e, bungalov yapılmış. Arkasında böyle çeşmesi, su deposu, e, güneş enerji paneli var. Böylelikle elektrik ihtiyacınızı da bu şekilde karşılayabiliyorsunuz. Şöyle setli buraları e, çok güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Çünkü manzara size gösteremiyorum ama mükemmel ötesi bir manzarası var. Alabildiğine yeşil, alabildiğine arka taraf maviyi görüyorsunuz. Şu anda hava dediğim gibi puslu ama açık olmuş olsaydı bakın şurada Dikili dağların orası Çandarlı'ya kadar e, Altınova, Kazan sitesi, Sarımsaklı. Buradan iki set aşağıya indiğim zaman da e, Küçükköy'ü görebiliyorsunuz. Komple panoramik bir manzaraya sahip dediğim gibi. iki milyon yedi yüz bin lira Mutlu da burası. Böyle bir yer istiyorsanız eğer bizimle iletişime geçebilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa arayın bizi. Yeri gösterelim, anlatalım, sunumunu yapalım. Her türlü detay için bizi arayabilirsiniz. Keyifli seyirler diliyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.